Hepinize merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz, umarım iyi olursunuz. Evet, bugün sizlerle beraber başta da görmüş olduğunuz gibi kanalımızın ilk G T A videosuna hoş geldiniz. Daha doğrusu G T A beş videosuna hoş geldiniz. Ee, bugün G T A beş Online'dayız. Bakalım ne yapacağız. Az önce ben e, bunker'a gittim, oradan malzemeler bıraktım da bir bakalım ne yapmışlar. Gidelim. Burası uzak, bir dakika. on kilometreden düşeceğiz şimdi. Arkadaşlar, e, eğer videolar sevdiyseniz kanalıma da aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. E, sizler için daha güzel, daha eğlenceli oyun videoları da çekelim. Ve istediğiniz hangi videolar da varsa onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. P U B G Mobile isterseniz P U B G Steam videosu, FIFA, P E S, ne isterseniz onu çekeceğim. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman bunker'a gittiğimizde görüşürüz. Bu arada arkadaşlar, e, ben aslında L G C'de bir tane hesabım var. E, bir milyar yüz milyon falan para var. Orada her şeyi almışım. Yani ne alınması gerekiyorsa hepsini aldım. Sadece buraya aktarmak isterken bir, e, sorun oldu. Yani bili-, biliyorsunuzdur belki bazılarınız. Ne yaptım aktaramadım maalesef. Yoksa onunla oynayacaktım. Yani hile de yapmadım. Yani hile yaptım. Yani o yüzden oldu derim ama hile de yapmadım. İnternete girdim baktım. E, bazı kişilerde olmuş hile yapanlar, yani girmiş, hile yapamayanlar da girememiş. Ne yapalım? Sağlık olsun. Biz de böyle oynayacağız. Allah. Güzel toparladı. Güzel toparladı. Ödül verdi. R P'miz seviyemiz yedi. Tamam. sekize doğru ilerliyoruz. Ve ulaştık bu arada. Kaç paramız var? iki yüz bin. Aslında kötü para değil. iki yüz bin. dört milyon dolardan bu kadar kaldı. Bir tane araba aldım. Aslında güzel. Allah, nereye düştük? Tamam.
Nasıl ya, bu kadar mı yaptınız? on bin dolarlık. Olmaz. Olmaz böyle. Çok kötü. O zaman e, aşağı boşaldı bu arada. Supplies. E, onu gidelim bir dolduralım. Bir gidelim görev alalım ve onu dolduralım. E, boş kalmasın. Çalışsınlar. Evet, oturalım. C E O'da olalım. Akar Holding. Bir Enter'a basalım. Click to enter.
Okay, setup's complete. You can get started. You'll be resupplying the lab so they can research new weapon technologies or manufacture arms for you to sell.
Ee, sell yaparsak on bin, aha yirmi bin. Tamam, otuz bin. Tamam, otuz bin satabiliyoruz aslında.
Full disclosure, this is kind of a gray area legally and a red flag to bad actors, so expect attention.
Dolsa tam güzel olur. O zaman supplies alalım.
Make
Gidelim supplies alalım. Bu arada e, invite sunucudayım. Yani public sunucuda değilim. Hiç kimse yok.
making this a profitable business.
Onu da söylemiş olayım. E, benim arabam içeride kaldı.
How about heading up into the mountains to take a few guns off some naked
Sen bir kez e, araba çağırayım. Bir dakika. Mekanik.
You need something, huh? One of your rides? Let me know.
Zentorno.
I'll get there as soon as I can.
Nereye gideceğiz? Ha, yakınmış. Tamam. Çok da uzak değilmiş. Güzel. Oradan alıp geleceğiz. Aa, araba gelmiş bu arada. Gidelim. Arkadaşlar, yaptığım ayarlar inşallah hoşunuza gider. Oyunun sesi, benim mikrofonun sesi falan. Gidelim bakalım. bir kilometre yedi yüz metre kaldı. bir kilometre yedi yüz metre. beş yüz oldu. Ben diğer hesapta çok oynadım bu arada. Yani çok e, zor günler geçti. Ve ma- güzel bir paramız oldu ve güzel e, ofisimiz, işimiz falan oldu. Ama maalesef buraya aktaramadık. Olur. Sorun değil. Biz de böyle buradan sıfırdan kendimizi büyütürüz.
Burası neresi? Ne var ki burada? Aa, böyle söylesene. Bir dakika he, o zaman bunu alalım. Anladığım kadarıyla birileri var. Abi bu nasıl ışık ya? Abi saklan saklan. Abi büyük bir ağaca geç. Tamam. Abi güzel saklansana. Hayır hayır hayır. Yandım. Abi kim atıyor bunu? Tamam. Kim ateş ediyor? Tamam. Güzel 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 güzel. Hadi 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 hadi. Hayır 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 yapma. Tamam. otuz beş saniye sonra Allah global sinyal gönderecek ama biz, ben anladığım kadarıyla galiba public sunucuda olmadığımız için gözükmeyecek. Oo. Önümüze çıktılar. Biz de buradan gideriz. Biz de sizden akıllıyız. Hayır hayır taklatma. Tamam. Güzel.
Siz öyle arkada kalırsınız. Çekilsene be. <clears throat> Mükemmel bir görev oldu. Önümüze çıktılar. Sorun değil. Bizde Zentorno var. Kurt. Tamam, harika. Geldik bunker'a. Sorunsuz bir operasyon yaptık. Bakalım fullenecek mi? Fullenmedi. Neden? Tamam o zaman e, biz buradan bir çıkalım. Bakalım başka ne yapabiliriz? Ee, ne yapabiliriz? Bu ne? Bir, e, burada Lester'ın evi galiba burası. Bir buraya gidip bakalım ne yapacağız.
All right then. That'll keep him busy on the floor.
Bakalım görev falan atayacak mı yoksa farklı bir şey mi? Yoksa yanımızda arkadaşımız olması mı gerekiyor? G T A'sı olan arkadaşlarımın bilgisayarı yok. Bilgisayarı olan arkadaşlarımın da G T A'sı yok. Böyle bir şey mi olur? Maalesef oynayamıyoruz. Bir tanesi de askerde. İnşallah sağ salim gider döner. O zaman ben oraya ulaştığımda videoyu devam ettireyim. Arkadaşlar geldik bu arada. Bakalım ne olacak.
Hey, uh, I know we've got that other thing. You're still working on that, right? Right? Great. Okay, well, I've got something else, something so big and so secret. We've got to hide it under a thousand tons of reinforced concrete. Find an ex-government facility on Maze Bank, and I'll meet you over there.
Tamam tamam.
This'll make any bank job we could pull look like small fry.
Bitti mi? Güzel. Ne yapacağız şimdi? Bir daha mı yapacağız?
Hey, uh, I know we've got that other thing. You're still working on that, right? Right? Great. Okay, well, I've got something else, something so big and so
Allah. Kusura bakmayın. E ne yapacağız şimdi? Bu ne? Tamam o zaman heist yapalım. Bakalım yapabilecek miyiz bu arada yan, tek başımıza? Yapamayacağızsa yani farklı bir şeyler yaparız.
Arkadaşlar toparlayacağım. Öyle bir video çekmek istiyorum. Yarış videosu, hate videosu, videosu falan. İnşallah bilgisayarlarını almak isteyenler alır. Bilgisayar olup da oyunu olmayanlar da oyunu alıp oynar. İlk video e, anlamına bir video çekmek istedim G T A'da. Bir e, bunker görevi yaptık. Şimdi bakalım bu ne? Neye ne yapacağız? Ha, L'ye gideceğiz şimdi, tamam. Gidelim bakalım orada ne var. Güzel toparladık. Hiç sıkıntı değil. Hiç görmediniz. Gözleriniz kapalıydı o sırada. Çok güzel araba sürüyorum. Bakalım bu neymiş?
Well, I'm here.
Aa, Lester.
I was just gonna message you back and tell you to dick off. Then I thought, well, why not? Why not go down there and meet him and tell him to dick off I R L? Look, look, whatever you want.
Huang, let's go.
Yes, why not?
Ne oldu şimdi? Bu neydi? Çok yaşa. Yanımda arkadaşım da var bu arada. Kaniz, kazinoya gidelim. Ya, kazinoyu da az önce çevirdim. <laughs> Video başlamadan önce. Ee, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bir onu düşüneyim. Heist yapamıyoruz maalesef. Arkadaşlarımız olmadığı için. Ee, bir gidelim dövmeciye bakalım. Dövme nasıl? Yani hangi dövme iyi? Bakalım en yakındaki hangisi?
Bir burada, o orada. Tamam. Şehirden de çok uzağa gitmeyelim. Aslında burası iyi. Tamam, buraya gidelim. Bir bakalım. Hangi dövmeler var? Aslında ben dövmeyi sevmiyorum da oyunda da sevmiyorum. Bakalım ne güzel dövmeler olursa yapacağım. Taksi alıp da işletebiliriz aslında. Oraya paramız yeterse alıp ya da biz mi orada çalışıyoruz onu tam bilmiyorum. Onu bir yorumlarda yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Abi ne yapıyorsun? Allah Allah. Yolumuza çıkıyor. Mükemmel bir sürüş. Bir bakalım dövmeci.
Hi, check out the pics on the wall, or we do custom.
Hangi dövmelerim var? Bakalım.
Body is a canvas. Pick some art.
O bu dövme aslında güzelmiş de sadece görünebilecek yerler istiyorum. Sırt falan hiç sevmem.
You should see some of the sleeves I've done.
Bunları istemiyorum.
Something you
Oo, dövmenin güzelliğine bakın. Böyle aslında e, e, tişört giyersek olur ama istemem. Sevmem öyle çok abartı dövmeler. Abartısız dövme daha iyi. Mesela böyle yazılar falan. Bu da olur aslında. Bu nasıl bir dövme? Aslında güzel. Ben bunu yapacağım. Ama bir on bin harcayalım. Yaptırdık dövmemizi. Mükemmel oldu. Ama bunlar free'miş bu arada. Bakalım ne varmış. Bu ne? Hayır. İstemeyiz. Diğer kol yok mu?
You want tattoos?
Hep hepsi aynı mı?
Those are my favorite.
Galiba hayır hayır yok. Farklı. Oo. Güvercin, para. Bu ne? Kafatası. Kuru kafa.
Your kids to be safe.
Dövme de aslında iyi. Ama hayır. Yapmayacağım. Ee, bakalım el istemiyorum. Abartı dövme istemiyorum. O bu da aslında güzel. Bunda bir e, gezelim, sonra ona gelip bakacağım. Bir daha. Galiba bir güzel dövme yok. Hadi onu yapalım. Neredeydi? Bir onu bulalım. Aa, tamam bu. Bu sağ kola da bunu yaptık.
You know, you're not much of a bleeder.
Ve güzel. Bakalım bir aa, bacak istemiyoruz.
I just finished a dragon tattoo on a dude's back.
Tamam. Dövmelerimiz hazır. Güzel bir giysi de aslında giyersek. Bir şuradan paramızı e, bankamıza aktaralım. Bir dakika, yanlış oldu. Tamam. İşte tamam. yüz kırk sekiz bin oldu. Ee, kıyafet dükkanı bırakalım. Yakında varmış. O antika maşın arasında seviyorum böyle antika maşınları da. Ee, o arabayı daha doğrusu onu bulamadım. Hani internette almak için. Öyle de alıp garajımıza koyamıyoruz maalesef. Ha, burası mı? Burasını istemiyorum. Aslında burası da iyi olur. Tişört falan almak için. Belki ucuz da olur diğer yerlere göre.
This is the latest collection, if you can believe it.
Bakalım. O mükemmel. Giysiler var. Bu aslında iyi. Bu. Öf. Nasıl kas? Kaç? on beş bin mi? Siz bizi soyuyor musunuz abi? Ne yapıyorsunuz? Öyle bir fiyat mı olur? Bunlar istemiyoruz. Bunlar istemiyoruz. Bu ne? Ha. Sağ ol, teşekkürler. Sıcakta bunlar giyilmez. Bu ne?
Why does someone always come in just when I'm about to take a break?
Böyle şeyleri sevmiyorum. Bunlar giyilmez. O bunlar iyi, tamam. Bu iyi. Bu da iyi aslında. Bir tane bundan alalım bakalım. Bu da iyi. Hadi bunu da alalım. Bu da iyi. Paris. Bu logo bana bir yerden tanıdık geliyordu ama çıkaramadım.
Hayır, pantolon burada açık ama.
You can make it quick. I was in the middle of a blog post.
Bu da iyi olur demiştik. Bu nasıl? Daha iyi. Bunu seçelim ve buradan çıkalım. Şimdi gidelim bir e, pantolon seçelim. Pantolon nerede olur? Tamam, burada. E, saçımızı başımızı düzeltiriz. Abi, bu ne? Tamam. Spor bir giyim olacak. Şort sevmiyorum. Bakalım, bakalım, bakalım. Ha, bu arada arkadaşlar onu da söylemiş olayım. Ee, bazılarınız söyleyebilir. Abi neden kameran yok? Webcam ile video çekmiyorsun. Kameram maalesef yok.
I don't usually dress like
Alamadım daha. Alacağım inşallah. Ve arka planda hazırlıyorum bu arada. Arka planda hazırladıktan sonra inşallah sizlerle e, arka planlı yani webcam'de bir güzel video çekeceğim inşallah. Pantolon bulamadım, bulamadım bu arada. Konuşamadım. Sevdiğim tarz bir pantolon yok. O zaman bunları da alacağım.
All I seem to do is cover the shifts of girls who've been sacked for getting too fat.
Tamam. Böyle. Gözlük gözümüzde.
Good luck out there.
Nasıl olduk? Fena değil aslında. Bundan daha iyisi de olabilirdi. Olur olur olur. Ee, bir gidelim ee, evimize. Bakalım ne yapabiliriz. Biraz da aslında e, burada Luna Park'ta eğlenip evimize gidebiliriz. Gezeriz. Los Santos'u gezdireyim sizlere. İşte gidiyorum. Bir şey söylemeden, arkama dönmeden. Aa bir dakika, yanlış yerden gitti. Yukarıdan dönecekmişiz. O zaman biz de şöyle döneriz. Kusura bakmayın. İzin verirseniz öyle gidecek. Tamam, Luna Park'a geldik. Önümüzde Luna Park. O ne? Gidelim bakalım. O ne? Bu neymiş acaba?
Aa, biz böyle şeyler yapmazdık hiç. Ayıp ayıp. Small key o ne demek? Neyse gidelim. Luna Park'a bir eğlenelim. Gezdik, tozduk, görevler yaptık. Şimdi eğlenme zamanı. Ee, bu arada arkadaşlar E T S videolarının da gelmesini istiyorsanız onu da yani direksiyon setiyle beraber e, canlı yayın ya da normal video olarak gelmesini istiyorsanız onu da söyleyin. Biz de çekelim. Allah. P U B G Mobile videoları falan. Haydi bir buna binelim sonra. Eğlenme zamanı. Aa, merhaba merhaba. Bilerek mi yapıyorsun? Binmek istediğime izin vermedi bineyim. Aa, neyse. Gidelim bir buna binelim o gelene kadar. Bakalım bu nasılmış. on dolar. Tamam. Oo, animasyonlu falan. Otur otur. E, çıkmıyor mu bu yukarı? Bu kadar mı? Geldi bu arada. Nereden çıkacağım? Koş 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 koş. Gitme, bekle. Tamam, on dolar verelim. Bilseydim öne otururdum ya. Öne oturamadım. beş saniye, dört, üç, iki, bir ve ateş. Yahoo. Yahoo. Vaa.
Aslında böyle bir şey olsa binerdik. Mükemmel olurdu. Eğlenirdik. Tamam, bu kadar. on dolara bu kadar. Sen yine mi geldin? Neyse, bir şey söylemeyeceğim. Sağ ol, teşekkürler. Gidelim. Zentorno'nun egzozisi. Öf. Bak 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 bak. Şimdi izleyin. Öf. Bu ne ya? Oo, arabayı park etme şeklini gördünüz mü? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha doğrusu kanalımızın ilk G T A videosunun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.